Selam kıtırcıklar. Bizim neslimizin gördüğü en zor yıl olan iki bin yirmi yılının nihayet sonuna geldik. Pek çok deprem, ekonomik kriz, Avustralya'da kıta çapında yangın ve en önemlisi de küresel bir salgınla boğuştuğumuz bir yıl oldu. Bu yıl biterken illaki kutlamak lazım. Ancak bu kutlamayı isteyerek ya da istemeyerek evlerde yapmamız gerekiyor. Yılbaşı kutlamalarında genelde hindi ya da tavuk pişiririz. Bu yıl büyük gruplar halinde bir araya da gelemediğimiz için tavuk en uygun olacak. Bu sefer her zamanki tarifinizi bırakıp çok kolay ancak nefis bir tavuk tarifi yapmaya ne dersiniz? Hadi tarifimize başlayalım. Bu tarifimiz için gerekli malzemelerimiz bir tüm tavuk, bir tatlı kaşığı kekik, bir tatlı kaşığı biberiye, dört beş diş sarımsak, bir çay kaşığı karabiber, bir tatlı kaşığı kırmızı pul biber, iki çorba kaşığı dolusu tereyağı, bir tatlı kaşığı tuz, beş altı yüz gram patates ve üç dört adet havuç. Tavuğumuzun sırt kısmındaki orta kemiği keserek çıkarmamız gerekiyor. Bunun için tavuğumuzu böyle çevirelim. Alt kısmından makasla keserek başlıyoruz. Oldukça güç gerektiren bir işlem. Evet, epey zor bir işlem. Bu nedenle çok zor gelirse eşinizden yardım alın. Bir tarafın kesim işlemi bitince kemiğin diğer tarafından aynı işlemi gerçekleştiriyoruz. Gördüğünüz gibi arka orta kemiğini tavuğun boynu ile birlikte gövdesinden ayırdık. Daha sonra tavuğun gövdesini böyle kelebek gibi görünecek şekilde açıyoruz. İyice bastırmamız gerek. Tamamen açmamız çok önemli. Bu arada tereyağımızı bir tavada eritiyoruz. Kaynatmadan alıyoruz. Sarımsaklarımızı soyup püre halince, püre haline gelinceye kadar eziyoruz. Ezdiğimiz sarımsakları bir kaseye alıyoruz. Üzerine kekik, biberiye, karabiber, kırmızı pul biber ve tuzumuzu ekleyip karıştıralım. Üzerine erimiş tereyağını da ekleyip iyice karıştırıyoruz. Bu arada patates ve havuçlarımızın kabuklarını da soyalım. Eğer patatesleriniz taze patates ise kabuklarını soymanıza gerek yok. İyice yıkayıp, e, soymadan da kullanabilirsiniz.
Bu sebzelerimizi istediğimiz büyüklükte bölelim. Dönelim tavuğumuza. Tavuğun iç kısmını bir fırça yardımı ile hazırladığımız sosumuz ile bol, bolca soslayalım. Daha sonra ters çevirelim ve her yerine sosumuzdan iyice yedire yedire sürelim. Aynı işlemi sebzelerimiz için de yapmamız gerek. Patateslerimizi, havuçlarımızı da iyice soslayalım. Evet, şimdi sebzelerimizi fırın tepsimize koyalım ama tepsimiz büyük ise tepsinin her tarafına bu sebzeleri dağıtmayalım. Ortada tek sıra halinde bir arada dursunlar. Kelebek gibi açtığımız tavuğumuzu dışı üste gelecek şekilde ızgara üzerine yerleştirelim ve bu ızgarayı da sebze tepsimizin üzerine koyalım. Tavuğumuz sebzelerin tam üstünde olursa tüm yağı ve suyu sebzelerin üzerine damlar ve tavuktan daha muhteşem lezzetli sebzeleriniz olur. iki yüz iki yüz on dereceye ısıttığımız fırınımızda otuz beş kırk dakika kadar pişireceğiz. Evet, şimdi tavuğumuzu fırına gönderelim. Fırınlar farklılıklar gösterebilir. O nedenle dışının nar gibi kızardığını görene kadar fırından çıkarmayın. Yılbaşı tavuğumuz nar gibi kızardı. Bunu ve sebzeleri güzel bir servis tabağına alalım ve ailemizle afiyetle yemek için soframızın en güzel yerine yerleştirelim. iki bin yirmi bir yılınız şimdiden kutlu olsun. En güzel dilekleriniz gerçekleşsin. Hastalıklar dünyamızdan uzak dursun. Yılbaşı tavuk tarifimizi beğendiyseniz kanal-, kanalıma abone olmayı, beğeni tıklamayı unutmayın. Pişire Taşıra YouTube kanalımda pişirip taşırdıklarımızı Pişire Taşıra Instagram sayfasından takip edebilirsiniz.